Birçok kazalara sebep olan Eğrekdere virajı artık tarihe karışıyor. Zavod Köprüsü hemen üst tarafındaki viraj uzun uğraşlar sonucu iptal edilerek yerine virajsız bir yol yapıldı. Yakın zamanda asfalt dökülerek açılışı yapılacak yol sürücülerimize ve Tuzluca'ya hayırlı olsun. Şanlıurfalı Halil Usta olarak bayramın birinci, ikinci, üçüncü gününde müşterilerimize hizmetlerimiz sınırsız devam edecektir. Tanıtım, reklam, açılış ve sponsorluklar için bizlere ulaşın. Reklamlarınızı Tuzluca T V'ye verin. Hem siz kazanın hem de Tuzluca T V kazansın. Yasin Usta'nın yeri Tuzluca. Hayırlı bayramlar diler.